Evet, devam ediyoruz biz olayımıza. Şimdi bu eğri altındaki alan hesabını x'e göre yapıyorduk. Y'ye göre de olur canım. Gördüğümüz gibi x eşittir fy var burada. X eşittir fy fonksiyonu b'den c'ye pozitif değerli. Yani şurada x'in üst tarafı pozitif, x'in alt tarafı negatif y'ye göre. Yani ben şu ekseni şöyle çevirdiğim gibi düşüneyim x'e göre. Dolayısıyla şu A1 alanı aynen alınabilir. Şu A1 alanını c'den b'ye şu fy dy olarak alabilirim. Almışım burada. Fy dy veya aynı alanı c'den b'ye ters fonksiyon. F'in tersi. Aynı hesabı verir x üzerinden. Problem yok. Aynı hesabı verir. Biz devam edersek hikayemize, devam edersek geldik B'den A'ya olan kısma negatif değerli. Negatif değerli olan yerde yine fy dy diyeceğim A'dan B'ye. Fakat negatif çıkacağı için bir daha eksiyle çarpacağım. Pozitif olacak. Ben bu alanı bir de nasıl yaparım? Gene eksi çarpanım duruyor. Aşağıda çıktığından eksi çarpanım duracak. Bu taralı alan A'dan B'ye f'in tersi x şeklinde olacak. Bunlara dikkat edeceğiz. Bu şekilde y'ye göre de soru sorulabilir. Bir tane de biz soralım şimdi. Ben şimdi bunları çizebiliyorsam grafiğini vesairesini daha iyi anlatırım, anlarım falan gibi düşünmesi lazım öğrenci arkadaşın da. Hemen şurası bir. Bu y eşittir ln x. Biz bunun her zaman şöyle y eşittir e üzeri x'in tersi olduğundan, hadi bunu kesik kesik normal gerçek haliyle çizeyim. Şunun y eşittir x'e göre y eşittir x doğrusu da şuradan aradan geçecek. Şöyle tersi şu şekilde çeviriyorum. Tamam, ln x'i çizdim. Y eşittir eksi 1, y eşittir 2. Atıyorum ben mesela. Şimdi şunu bir siliyorum. Şunu da bir atalım. Şurayı bir silelim. Şunlarla bir işim yok. Nereden geldiğini izah etmek için. Hemen y eşittir 2 şurada. Y eşittir 2 burada. Y eşittir eksi 1 de burada bir yerde. Ben bunu çizdiğim zaman, şunu da çizdiğim zaman şu taralı alandan bahsediyor demek ki. Şu taralı alandan bahsediyor. Ha, ben o zaman şu taralı alanı y üzerinde eksi 1'den 2'ye gideceğim. Y üzerinde. Buraya ne yazacağım? Fy. Tamam. İşte bu yeşille çizmeye çalıştığım taralı alan ifadesi ahanda budur. X eşittir 0 doğrusu da şudur zaten. X eşittir 0 doğrusu y ekseninin kendisi. Y eşittir eksi 1 doğrusu, y eşittir 2 doğrusu ve bu eğri arasındaki alan şu yeşille çizmeye çalıştığım yer. Fakat fy üzerinden yapmam lazım ben bu fonksiyonu. Yani şuradan tabanımız e'ydi ya, e üzeri y eşittir x. İşte fy fonksiyonum benim bu. Dönüştürmem lazım ters fonksiyon olarak. Yani devam ediyorum. Şu taralı alan eksi 1'den 2'ye kadar e üzeri y dy'ymiş aslında. Fy dediğim hikaye y eşittir ln x'ten x'i yalnız bırakarak fy yani bunun ters fonksiyonu e üzeri y bulunur. Kimin türevi e üzeri y? Kendisinin.
Eksi 1'den 2'ye. Üst sınır eksi alt sınır. Üst sınır eksi alt sınır. E kare eksi 1 bölü e veya e küp eksi 1 bölü e birim kare. Şurası 1. Birim kare şeklinde olacak. O yeşille çizmeye çalıştığımız alanın değeri. Devam ediyoruz olayımıza. İki eğri arasındaki alan hesabı y üzerinden de olabilir. Fark etmez. İşte y eşittir a, y eşittir b doğruları var. Y eşittir b doğrusu burası. Y eşittir a doğrusu burası. X eşittir fy ve x eşittir gy doğruları arasında gene yukarıdakinden aşağıdakini, yukarıdakinden aşağıdakini çıkaracağım. Taralı alanı a ile göstereceğim ve böyle bulacağım. Gene mutlak değerci olacak. Dikkat edeceğim. Negatif çıkmamasına dikkat edeceğim. Pozitif olduğu yerlerde aynen çıkar. Negatif olduğu yerlerde eksiyle çarpılıp çıkar. Dikkat edeceğiz. Yani gene üstteki eğriden alttaki eğriyi çıkaracağız. Ama y'ye göre düşüneceğiz. Hemen bir örnek daha. X eşittir y kare ile 2y eşittir x eksi 3 doğrusu. Bu gerçekten fy eşittir y kare fonksiyonu. Ben şunu da düzenleyivereyim. Şuradan da x'i yalnız bıraksam 2y artı 3'tür bu. X'e de gy diyeyim. Tamam, x'i yalnız bıraktım. Çizmek isteseydim ben bu şunu çizmek isteseydim. Şöyle iki boyutlu koordinat sisteminde x eşittir y kare şöyle bir şeydir. Şurası gerçekten fy eşittir y kare parabolü. Şunun geçtiği yerleri de bulayım ben. Şunun geçtiği yerleri de şöyle x'e y bulayım. Y'ye 0 versem x'e 3. Şuraya 0 versem, şuna 0 versem eksi 3 bölü 2 karşıya atarım. O zaman x'ten 3, y'den eksi 3 bölü 2. Eksi 3 bölü 2 şurada bir yerde herhalde. Kimden? Y'den. X'ten de 3 şuralarda bir yerde herhalde. Demek ki şöyle bir doğrudan bahsediyorum. Ben tam simetrik çizemediğimden şunu bir daha göstereyim. Şurası eksi 3 bölü 2. Demek ki şu noktaya ihtiyacım var. Çünkü şuradaki kestiği yerle şurayı bulmam lazım. Şurası belli. Şurayı da bulmam lazımmış. Burayı da bulacağım ve şuradaki taralı alanı bulmuş olacağım. Şu kırmızıyla taramaya çalıştığımız yerin ifadesini bulmuş olacağım. Kesiştiği noktaları bulmak kaydıyla. Kesiştiği noktaları bulacağım. Şu taralı alanı da yani boyama kitabı dolduran öğrenciler gibi doldurmaya çalıştım işte, her neyse. Şimdi şu noktaları bulmam lazım. Yani şuradaki soru işaretiyle buradaki soru işaretini bulmam lazım. Ne yapacağım? Şu y kare ile şunu eşitlemem lazım. Yani y kare ile bunu şurada eşitleyeyim.
Y kare eşittir 2y artı 3'ten y kare eksi 2y eksi 3. Çarpanları ayırsak y eksi 3'e y artı 1. O zaman köklerden biri 3, diğeri eksi 1. Demek ki şurayı ben siliyorum. Şu eksi 1. Şurayı da siliyorum 3. Demek ki bu alan eksi 1'den 3'e kadar doğrudan parabolü çıkaracağım. Eksi 1'den 3'e kadar, eksi 1'den 3'e kadar doğrudan parabolü çıkaracağım. Meseleyi anladıysak yazmaya geçelim. Taralı alan integral eksi 1'den 3'e kadar şu doğrunun denklemi olan 2y artı 3'ten 2y artı 3'ten y kare olan parabolü çıkaracağım. Hemen taralı alan 2y'nin integrali 2y kare bölü 2, 3'ün integrali 3y, y karenin integrali y küp bölü 3. Eksi 1'den 3'e. Taralı alan bitiyor nihayet. Şu ikiler gidecek. 3 yazsam 3'ün karesi 9. 3 kere 3 9. 3'ün kübü 27. 3'e böl o da 9. 9'a 9, eksi, hepsi 9. Eksi 1 yazsam eksi 1'in karesi 1. Eksi 1'in 3 katı ve artı 1 bölü 3 olur burası da. Yani şunlar gitti. Bu taralı alanın ifadesi 9'dan çıkaracakmışım. Şurası eksi 2 idi. Eksi 2 eksi ile çarp artı 2. 1 bölü 3 eksi ile çarp eksi 1 bölü 3. 11'den 1 bölü 3 çıkacak. 33'ten 1 çıktı. 32 bölü 3 birim kare olacak. Bu kırmızıyla kargacık vurgacık yaptığımız yeri. Bu da güzel bir soru. Y eksine göre düşüneceğiz. Üst eğri, eksi altı eğri. 32 bölü 3 birim karesini de söyledik. Lafını yazısını da yazalım. Bir tane daha. Şekilde x eşittir fy eğrisi ve y ekseni arasında kalan A1, A2, A3 alanları verilmiş. Görüyoruz zaten, gördük. A1'in 3 birim kare, A2'nin 5 birim kare, A3'ün 8 birim kare olduğunu söylemiş. Ha, çok güzel. Bir integral hesabı yap demek bu kırmızıyla çizmeye çalıştığım yer. İntegralini hesapla diyor. Ama maviyle çizdiğim yer taralı alanlar toplamı diyor. Gene söylüyorum, bunlar birbirinden farklı şeyler. Burada integral hesapla. Burada integral hesapla diyor. Burada ise taralı alanları topla diyor. Taralı alanlar. Hemen taralı alanları toplayayım. Kaçar birimdi bunlar? 3, 5, 8. Topla gel. Yani bunun eşiti 3, 5, 8. Artısına eksisine bakmadan hepsini artı yapıyorum. Cevabı 16 birim kare buluyorum. Ama integral hesabı yaparken öbür taraftakiler, yani yukarıdakileri artı aşağıdakileri eksi alıyorum. Kimler yukarıda? A3 ve A1. O zaman bunun hesabı A3 yukarıda, A1 yukarıda ama öbürü aşağıda. A eksili bir şey o. Demek ki ben şunu beğenmedim, bir daha yazayım. Şurası artı, A1 eksi A2. A3 kaçtı? 8. A1 kaçtı? 3. Topla onları. 8 ile 3'ü topla. Öbür aşağıda olduğundan 5. Ne olacak? 11'den 5 çıktı 6. Demek ki bunun cevabı, bunun cevabı 6. Onun cevabı 16. Buna dikkat edeceğiz. Alt tarafa, üst tarafa, artısını, eksisini. Bir daha söylüyorum. Mutlak değer kavramı taralı alanlar toplamıdır. Hep hep pozitif olsun bulduklarım demek istiyor. Bu pozitif, bu pozitif, bunu da pozitif aldığım zaman 16 birim kare. İntegral hesabı yap dediği zaman sınırlarda hareket ederken eksi 5'ten 4'e. Yukarıdakiler artı, aşağıdakileri ise eksi alacağız. İntegral hesabıyla alan hesabına dikkat edeceğiz.